Delirmiş bu oğlan İsmail. Hepsi babamın suçu diyor da başka bir şey demiyor.
Benim suçummuş he. Karına çocuğuna sahip çık, akıllı ol dedim ben ona.
Ay sen deyince akıllı oluyor sanki. Karışma dedim İsmail. Karı koca arasına girme dedim, o kadar. Oo, söylenecek çok şey var da oğlumun hatırına susuyorum işte. Aslı Hanım her yerde babam sebep oldu diye anlatıyormuş. Emre de duyuyor, inanıyor işte.
Hayır anlamadım ki. Ne yapmışım ben bunun karısına ya?
Büyükten küçüğe <laughs> aile bunlar İsmail. Ah Emre. Ah oğlum, ah oğlum, ah.
Ya sus ağlama Allah aşkına. Ne yapmamız gerekiyor düşünelim bir ya.
Ay babam Aslı'yı eve getirmezse ben bu evden giderim diyor oğlan. Sen hala oturalım düşünelim diyorsun İsmail.
Zehra Hanımların eve gidip özür dileyen ben olacakmışım öyle mi?
Ben mi özür dileyeyim İsmail? Aslı Hanım her yerde Emre'nin babası sebep oldu diye anlatıyormuş. Sen bir git, bir özür dile. Kızı vermezlerse kendileri bilir. Çok çok baban kapılarına kadar gitti, vermediler deriz, olur biter.
Yok yok. Hayır. Tek başına gidemem.